Merhaba değerli dostlar. Bugünkü kahraman tanıtımının ana merkezinde kim var derseniz hemen arkamda görmüş olduğunuz üzere Diaochan var. Ve tabi Diaochan deyince aklımıza gelen en net isim ve konuklarımız FUT'tan Snape ve Nover var. Hoş geldin Snape, hoş geldin Nover.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gerçekten bugün sizleri ağırlamaktan inanılmaz keyifliyim. Özellikle orta koridorda zor gözüken, aslında basit gözüken ama verim alması zor olan bir Diaochan şampiyon tanıtımı var. Yani bunu en iyi seviyede öğrenmek istiyoruz. Bu mümkün mü?
Tabii ki mümkün abi. Ben elimden geldiğince Orta Doğu, Balkanlar ve Avrupa'nın en iyi Diaochan olarak size bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum ve öğretebilirim herkese Diaochan.
Kesinlikle mümkün yani. Şöyle şimdi. Yiğit arkadaşım o kadar fazla bu hero'yu oynuyor ki ben oyun içerisinde mesela görselini görüyorum. Aklıma direkt geliyor hani bizde Snape var, bu hero'yu mükemmel oynuyor. Gerçekten aklıma direkt bu Yiğit geliyor yani.
O zaman Snape Diaochan oynamıyordu, Diaochan mi Yiğit'i oynuyor?
Evet.
O beni oynatıyor abi.
Oo, o zaman ya inanılmaz heyecanlı. Şimdi yani Diao Chen'e baktığımda yani diyorum ki nasıl bir büyücü bu? Yani büyücü dediğin uzaklardan bir şey atar. Tamam mı? Kendini korur. Belli bir pozisyonda işte büyüleri, duaları gönderir diye bakıyorum. Ama bu da suikastçı büyücü rolünde. Bir şampiyon.
Suikastçı, tankımsı bir büyücü abi.
Bir de tank. Ben bunu bilmiyordum mesela yani. Daha tankımsı diyorsun.
Hani evet, tam böyle Mai gibi anlık bir suikastçı da değil ama ölmüyor da bazı pozisyonlarda 4v1 falan atabiliyor. 3 kişiye giriyor, ölmüyor. Öyle bir şeyi var. Mesela benim pozisyonum vardı turnuvada oynadığım 3 kişiye karşı mesela Next Gen maçında belki hatırlıyorsundur.
Evet.
3 kişiye karşı dans etmişim, kesememişlerdi. Devam etseler gene kesemeyeceklerdi. Bazı pozisyonlarda Char o kadar absürt bir görünüme sahip ki hani bazı matchup'larda 4 kişi kesemiyorsun Char'ı. O seni kesiyor falan. Hani suikastçı yarı tank yarı suikastçı, garip bir şey.
O zaman konuşacaklarımız var sende. Çünkü benim Diao Chen'im bırak 1 vs 2'yi, 1 vs 1'de bile zorlanıyorum.
Çok var.
Hatta 2 vs 1 yapıp takım arkadaşımı çağırmaya çalışıyorum ama yani sen bana burada başka hikaye anlatıyorsun. Ya sen yanlış oynuyorsun ya ben. Bunu göreceğiz. <laughs> Tabii yani bana şu, yani bizlere şu, hatta şu hileyi anlat ya. Nasıl yani 1 vs 3 atabiliyorsun?
Abi Char gerçekten nasıl diyebilirim daha için? Anlaması çok güç. Bazı hani başka bir deyişle absürt bir gücü de var diyebilirim. Bunu nasıl sana hani o kadar ben herhalde en fazla daha Diaochan'le maçım var ve ben bile hala tam olarak ne olduğunu kavramış mıyım emin değilim. Sana şöyle bir soru sorayım abi. Sence Diaochan'ın ana hasar kaynağı hangi skill'dir veya neyidir? Tahmin edebilir misin abi? Tahminde bulmanı istiyorum sadece.
Yani baktığım zaman gönderdiği bir büyü yeteneği var ya, gelip geliyor.
Birinci skill'i.
Evet.
Abi aslında pasifi Char'ın. Mesela kimse bilmiyor bunu ama aslında Char'ın asıl ana hasar kaynağı o ne birinci skill, ne ikinci skill, ne ultisi. Pasifi. Hepsi pasifini de tetikliyor aslında.
Yani o zaman pasifi o kadar başarılı ki yani görünmeyen yeteneği biz bile göremedik.
O kadar absürt ki Char abi. Char'ın en fazla vuran skill'i ana hasar kaynağı pasifi.
Ya bunları bize mutlaka oyun içerisinde göstermen lazım.
Evet.
Bak şu an ya zorlanıyor beynim. Yani anladın mı? Ben Angela ile alev top atmayı bilirim. Yani sen bana diyorsun ki bir şampiyon olacaksın ve bunun en önemli gücü görünmeyen pasifi.
Kulağa çok şey geliyor. Ne denir ona?
Çılgın.
Saçma, kimine göre saçma, kimine göre çılgın, kimine göre anlamsız, kimine göre belki de oyunu bilmese bu çar çöp falan diyebilir.
Evet.
Ama oyun içinde öyle mekaniği var ki belli oyuncularda tek başına 4v1, 5v1 attığı pozisyonlar oluyor çarın.
Ya Nover, yani bu adam şimdi delilik ve dahilik arasında bir konuşma yapıyor. Yani anladın mı? Tarafımızı belli edemedik. Ama sen bir nişancı olarak Diaochan hakkındaki hislerin ne?
Diaochan aslında benim için kolay bir av. Rakibimde olduğu zaman ben rahat oluyorum. Bir Mayı kadar değil. Yani Mayı ne yapıyor? Bir anda pat ortaya çıkıyor, beni yok ediyor ama Diaochan öyle değil. Sürekli göz önünde olan, sürekli böyle bir hantal olan bir büyücü olduğu için aslında benim için kolay bir av olarak geliyor bana yani.
Bunun sebebi Novara karşı genelde tahta Elo'daki Diaochan'lar geliyor bence.
Kötü Diaochan'lar mi geliyor?
Asıl sebebi o. Gerçi bilmiyorum, Ranked'da karşılaşmış.
Rank'ta da bayağı karşılaştık aslında ama hani bir hayli kesmişliğim oldu ama
Hatırlamıyor mu? Yoksa o kadar şeydi ki ben mi hani unutturdum bilemiyorum.
Gerçekten yuva yıkan şampiyon Diaochan. <laughs> Bu <laughs> şurada takım arkadaşları bile arasında böldü. Onlar bile anlayamadı. <laughs> O kadar değişik bir şampiyon. Ya ben şimdi heyecanlandım ya.
Belli abi, benim Novara öğretmem gereken çok fazla detay var daha içeride.
Evet ya demek ki o da ilk defa burada görecek.
Bugün öğreteceğim abi. Bugün tüm detaylarını. Belki de uygulamalı bir şekilde ilerleyen dönemlerde. Ama bugün pratikte ve teorikte öğreteceğim. Ama da ilerleyen vakitlerde uygulamalı da öğreteceğimden eminim Novara.
Dereceli oyunda bir göster yani, değil mi?
Dereceli de olur, her yerde olur abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
karşılaşacağız biz, sıkıntı yok.
<laughs> Tabii sana oyun bulursa yani sen de sonuçta 100 yıldız topladın.
Ha tabii ben zirvede olduğum için ben eşleşemiyorum ama hani kendi seviyesinde oyuncularla deneyebilir sabaha kadar.
<laughs> Harika. O zaman değerli dostlar, Diaochan'ın oyun içerisinde Snape yaratacağı harikaları ve tüyoları bizlere gösterecek. Evet değerli dostlar, şu anki Diaochan şampiyon tanıtımını yeteneklerle değil, ekipmanla başlayacağız. Yani Snape, yetenekler konusu çok derin bir konu ama ben ilk ekipmanları merak ettim. Bunları bizi aydınlatır mısın ya?
Normalde orta koridor şampiyonlarında alışılagelmedik, belki de hiç görmediğimiz arkanaları, itemleri veyahut spellleri kullanıyoruz dışarıda. Kendine has bir tarzı var. Hem itemlerde hem nasıl pasifinde olduğu gibi ana hasar kaynağı, itemleri de, büyüsü de ve arkanası da aynı. Yani kendine has.
32 yaşındayım, ilk defa büyücüye tank arkana duydum.
Öncelikle ben büyüden bahsediyorum. Oyun içinde kullandığımız büyüden, yani flicker ve işte gibisinden. Görüyor musun abi? Normalde hiç belki de hiç oyunda bile denk gelmediğim bir spell, bir büyü var. Adı Yıprat. 100 maçın 5'inde denk gelmiyorsundur bu büyüye.
Çok az, bazen şavluklar oluyor.
Bazen böyle çatışma koridorunda gördüm.
Abi bu yetenek hem kahramanın aldığı hasarı azaltıyor rakiplerden hem de ayrıyetten bir çember oluşturuyor ve o çemberin içerisindeki kişilerden daha az hasar almasını sağlıyor. Çarı tank üzerine tank yapıyor yetenek. Tankımsı iki tane mavi ve kırmızı arkana full tankımsı arkanalar. Yeşile de bekleme süresi. Ama oysa ki midde AP yani büyü delme veya büyü saldırısı gibisinde arkalar görürüz.
Evet.
Gene kendine has bir arkanası var. Build desek normal bir bot, bekleme süresi botu. Geri kalan itemlar büyücülerde pek alışagelmediğimiz, çara hem büyü hasarı katan hem de tanklık katan. Yarı hani savaşlarda şey bir kavram var ya abi. Savaşçı hani ne assassin ne de tank.
Evet.
Onun ortasında. Bu çarda abi mid lane'in o çarı aslında. Mid lane'in savaşçısı diyebiliriz. Ne assassin ne de uzaktan vuran büyücü. Tam onun ortasında bir özelliği var.
Dövüşçü büyücü gibi bir şey yani.
Dövüşçü büyücü gibi bir şey.
Ama yani menzilli değil, suikastçı değil.
Kolay ölmüyor. Hani tam ortasında bir şey. Tam o ince çizgide yani çar.
Hasar yetiyor mu?
Hasar yetiyor mu? Yetiyor. Karşı taraftaki kahramanlar tankımsıysa, çok böyle seni bir anda öldüren, bir anda üzerine tutulan kahramanlar yoksa sen uzun vadede onları yavaş yavaş döve döve öldürüyorsun abi.
Ekipman dizilimi sabit mi bunda? Ya da en meşhur dizilimi ne?
Abi en meşhur dizilimi şu anda benim de en çok kullandığım dizilimi bu.
Onları...
Şu anda bu haliyle. Bekleme süresi botu. Daha sonrasında bu aldığımız item kutsal kase sürekli char sürekli skill atıyor. Normalde eğer bu itemi almazsam char sürekli base'e gitmek zorunda kalıyor ve çok büyük bir zaman israfı. İkinci eşyamız, ekipmanımız kahramana hem seviye atladıkça can sağlıyor hem de kahramanın sahip olduğu büyü hasarına oranla fiziksel savunmamızı ve büyü savunmamızı arttırıyor.
Oo, anlaşıldı.
Yani kahramanı tank yapıyor. Aynı şekilde kutsal kasede can sağlıyor. Üçüncü aldığımız item de abi aynı. Atılım kalkanı. Sahip olduğumuz ekstra canı bize AP olarak geri kazandırıyor. Hem bize can veriyor. Zaten biz bir önceki itemlerde hep can aldık ya.
Evet.
İki tane can, zaten arkamızda da can var. Bu item diyor ki bize eğer senin canın ekstra ne kadar fazlaysa ben sana o kadar AP vereceğim diyor. Yani önceden aldığımız can eşyaları AP olarak geri dönüyor.
Oo.
Hem de ayrıca itemin kendisi de AP veriyor.
Oo.
Yani itemler birbiriyle çok uyumlu ilerliyor.
Muazzammış ya.
Bu üç eşya bence main eşya denecek kadar önemli diyebilirim.
Evet ya, özellikle sen tankı ve hasarı olarak tanımladığın şampiyonun bütün eşyaları da tanklık ve hasar veren ve birbirleriyle ilişkilendirilen eşyalardan bahsediyorsun.
Evet. Arkanamızda bir ilişkide.
Bir şey soracağım ben.
Çok iyi ya.
Peki şimdi bu kadar dövüşçü bir şampiyon. Hani sürekli fight'ta içeride kalıyor. Doyumsuz kitap alsak bir yandan can çalsa bir yandan fight'ta kalsa, savaşta kalsa olmaz mı?
O da olur. O doyumsuz kitap da belli durumlarda eğer karşı tarafta mesela bazı büyücüler var abi, anti-heal alamıyorlar. Yani mesela Mai gibi. Mai'nin işte kesmesi lazım. Çok zararına oluyor. Eğer o tarz büyücüler varsa, karşı tarafta bizim can yenilememizi azaltan item alacak bir hero yoksa veya almamışlarsa doyumsuz kitap da gidilebilir. O da bir opsiyon.
Neyin yerine?
O tamamen kişinin kendi şeyine kalmış şu anda. Hani kutsal kase garanti olacak. Geri kalan kahinin sözü, atılım kaftanı ve alimin gazabı. Bu üç eşyadan biri yerine alınabilir.
Ya o tamamen rakibin eşya dizilimine, şampiyonluğa bağlı olarak doyumsuz kitabı alıp daha fazla can Çalma ya da emme olayı gerçekleştirebiliyorsun ama genel olarak bahsettiğinde de bu yani birçok senaryoda.
Evet. Genelde hani bu build hiçbir zaman sırıtmaz. Her zaman ne varsa oynatır seni. Doyumsuz kitap bazı yerlerde çok iyi gidiyor ama karşı genelde can çalmaya zaten item aldığı için her yere gitmiyor. Ama bu build her yere gider. Şu anda gösterdiğim ekipman dizilimi her yere gider. Dördüncü eşyayı Alimin Gazabı alıyoruz. Bunun sebebi yeterince tanklığımız oluyor ve late game'de, yani oyun sonlarına doğru hasara ihtiyaç duyuyoruz. Ve dolayısıyla Alimin Gazabı iyi bir opsiyon.
Anladım. O hasar eksikliğini kapatmamız lazım. Çünkü yeteri kadar can aldık.
Yani genelde sonlara doğru Alimin Gazabı alıyoruz. Hasarı arttırmak için, hasar patlaması yaşamak için. Çünkü Alimin Gazabı direkt oranla, senin sahip olduğun büyü oranına göre senin hasarını arttırdığı için zaten çok fazla büyümüz oluyor ve bir anda hasar patlaması yaşıyoruz Alimin Gazabı'ya.
O aslında yani büyücülerin olmazsa olmazı değil mi yani?
Aynen. Son item İhtişam, o biraz şey fix, çünkü late game'de oyun sonunda tüm çalar çok kasıldığı için tekleme ihtimalimiz var. O bir anlık hasar patlamasını engellemek amacıyla alınan bir item. Genel olarak item dizilimi böyle.
Valla efsane ya. Artık yetenekleri de merak ettim ya. Özellikle pasif dedin. Valla bunu da bize göstermiş olacak.
Abi, yetenekleri detaylı bir şekilde anlatacağım.
Tank Arkana dizilimi, tank ekipman dizilimiyle şu ana kadar Diaochan'ın gizemini iyice arttırmış durumda. FUT Snape. Bakalım bu gizemi simülasyonda çözecek misin? Bizleri aydınlatacak mısın? Merak ediyorum.
Abi olabildiğince simülasyonda açıklamaya çalışacağım kahramanın yeteneklerini ve pasifini. O zaman kahramanın pasifinden başlayabiliriz. Ben demiştim aslında videonun ilk başında kahramanı ilk tanıtırken zaten ana hasar kaynağının pasifi olduğundan bahsetmiştim. Kahramanın pasifi şu anda gördüğünüz üzere aslında rakip şampiyonların, ejderhanın, minyonların, yani kule dışında vurulabilecek her şeyin üzerinde yetenekleriyle yük bırakıyor. Bu yükler mesela birinci skill'le bırakabiliyoruz. İkinci skill'le bırakabiliyoruz. Ve aynı şekilde ultiye dahi bırakabiliyoruz bu yükleri. Peki bu yükler ne işe yarıyor? Ne yapıyor? Bu yükler her kahramanda, her düşmanda maksimum 3'e kadar birikiyor. Dördüncü yükte patlama bırakıyor. Yani bu ne demek? Ben bir kahramana birinci skillimle maksimum 2 tane yük bırakabilirim. İkinci skillimle 3 tane bırakabiliyorum. Ultime'de bir tane bırakabiliyorum. Ama her kahramanda 4 tane olduğunda o kahramana gerçek hasar veriyor çarım. Yani AP kasıyorum ama vurduğum AP hasarı pasifimle beraber gerçek hasara evriliyor gibi bir şey. Yani
Yani büyü direnci kasmanın bir anlamı yok.
kahraman büyücü olarak geçiyor. Biz tankımsı diyoruz. Kimisi assassin diyor ama gerçek hasar vuruyor. O yüzden büyü direnci kasmanız çok bir işe yaramayacak. Peki tam olarak pasifi nasıl çalışıyor onu anlatmaya çalışacağım abi ben. Her kahramanda maksimum 3 tane yük bırakabiliyoruz. Dördüncü yük zaten patlatıyor ve hem o kahramanın hem de onun yakınındakilerin eşit miktarda gerçek hasar yemesini sağlıyor. Yani bu kahramana karşı dip dibe durursanız çok büyük bir av olursunuz. Olabildiğince ayrık durmanız lazım. 3 yük dördüncü patlatıyor ve her patlamada rakibe gerçek hasar vuruyor. Ayrıca kendi canımı yeniliyor. Yani Şu anda görüyorsun abi. %60 falan canım. 2 yük bıraktım. Şimdi patlatacağım. Can yenileme geldi biraz. Bir daha yapıyorum. Can yenileme geldi. Mesela minyonlar 3 tane. Minyonlardan yaptığımda daha fazla can yenileyeceğim. Şu an sadece bir kişiden bu kadar can yeniliyor. Ve hiç itemim de yok aslında. İtem aldıkça zaten bu yüzden bu çara karşı can çalmayı düşünen item alıyorlar. Zehirli asayı alıyorlar.
Evet, yani can yenilemesi engellemek gerekiyor.
Aynen. Pasifi bu şekilde abi. Birinci skillinden bahsedeceğim. Birinci skill aslında oldukça basit bir skill. Oldukça basit bir yetenek. İleriye doğru bir lotus çiçeği yolluyor sanırsam ve o geri dönüyor.
O her değdiğinde bir yük bırakıyor.
Evet, giderken bir yük bırakıyor. Dönerken de değerse ikinci yükünü bırakıyor. Çok basit yani anlaması. İkinci skillim biraz kafa karıştırıcı ve böyle anlaması biraz zor. Eğer tam vuracağı anda atarsak o skill'i her şeyi dodge'luyor. Her şeyi. Yani Kong Ming'in en güçlü skill'i nedir? Ultisidir. Skill alıyor ve patlatıyor.
Evet.
Onu dodge'layabiliyor. İşte direnci, ultisi dodge'luyor. Ne olursa olsun. Her char'ın skill'ini dodge'luyor. Eğer tam mesela bak abi kaç saniyedir kulenin içindeyim. Tabi bekleme süresini sıfırladım ama zaten belli bir yerden sonra bekleme süresi 1 saniye 2 saniye oluyor char'ın. Ve full dodge'layabiliyorum tam anında bastığım için.
Ya muazzam ya. Yani çok önemli yeteneklere karşı ya da ani hasarlara karşı doğru zamanlamayla kurtulabiliyorsun demek.
Char'ın ikinci skill abi 0.3 saniyelik bir hasar bağışıklığı kazanıyor. Hiçbir şeyden hasar almıyor ve yemiyor hiçbir şeyi. 0.3 saniyelik. Ayrıyeten ikinci skillimiz rakibe 3 tane pasifim görüyor musun abi? Çiçek böyle çiçek atıyor böyle.
Evet.
O lotus çiçeklerinden 3 tane yolluyor.
O mesela orada 3 kişi olsa hepsine birer tane mi gönderiyor yoksa bir kişiye 3 tane mi gönderiyor?
Birer tane yolluyor abi. Mesela göstereceğim. Bir de iki tane yolladı, bir tanesine bir tane yolladı gibisinden. Hepsine üçer tane yollamıyor. Ama şöyle bir şey var. İkinci skill'i eğer tutturursam cooldown düşüyor. Yani şu an tutturmuyorum. 9 saniye.
Tamam.
Sıfırladım ve tekrar aldım. Şimdi tutturacağım. 5 saniyeye düştü.
4 saniye neredeyse.
Aynen. Late game'de bu çok çok şu an hiç itemim yok. Sıfır item'im ve böyle. Late game'de mesela 3 item'dan sonra char şöyle bir şey olacak. Şu anda mesela 1, 2, şöyle. Ha. 2 saniye. Yani ve bu char'ın sürekli 2 saniyede bir skill dodge'ladığını düşünüyoruz.
Skill dodge'luyor ve yük bıraktıkça gerçek hasar vuruyor. O alan etkili bir hasara dönüşüyor.
Eğer çok burst bir char'ın yoksa char sana eziyet ediyor abi. Hani öyle diyeyim ben sana. Çünkü sürekli bak şu an iki item'ım, ikinci skill'im sürekli hit dodge'luyor. Bak şöyle göstereceğim sana. Hatta tüm bak kuklaları temizleyeceğim. Kule altına bir kukla koydum. Tamam mı? Şu anda bekleme süresi normal. 2 item bir daha yükselim ben.
Evet.
Girdim. Bir tane burada dodge'ladım. İkinci dodge'ladım. Üçüncü dodge'ladım. Kule bana vuruyor, ben can yeniliyorum. Kuleyi yüklemiyorum. Görüyor musun?
Abi inanılmaz. O zaman kule altı yapmak falan da çok kolay ya.
Rakibin kulesinin altı çok kolay.
Yani özellikle
Çünkü rakibin kulesi diye bir şey yok çünkü ortada. Çünkü kulenin tüm hitlerini dodge'luyorsunuz. Şimdi şu an normal oyun. Bekleme süresini sıfırlamadım. Tekrar ediyorum. Rakip şu anda bot kule altında. Bunu oyunculara karşı da yapılabilir. Girdim. Rakibe kombomu atıyorum. Kule vurmuyor bana. Çünkü dodge'luyorum.
Bir daha vurdu.
Yani vurma anında atılman gerekiyor. Tabii bu kilit nokta değil mi?
Tam tam anında atarsa bak abi şu an hep atıyorum ve bana kule vuramıyor hiç. Bir şekilde. Bu şekilde rakibe çok rahat dive atabilirsin. Yani rakip kulesinin aslında yok.
Yani bu mesela orta oyunda artık rakip kendi kulesine savunma yaparken bazen oyunu açmak için kule altı yapman gerekiyor ya. Öyle anlarda o zaman Diaochan savaş başlatabilir direkt. Girip karıştırabilir.
Yani eğer karşısında rakip böyle çok anlık bir burst yoksa veya onu böyle çok anlık bir kontrol kitlesiyle duracak bir kahraman yoksa Don Juan gibi veyahut Liang gibi, o zaman Laura'yı Diaochan'ı durduramaz.
Anladım. O zaman Diaochan için Don Juan şart.
Ya Don Juan veya Lian abi öyle. Onu böyle anlık bir tutman lazım. Yoksa durduramıyorsun çarı. Frost'un dondurma skillini genelde dodge'luyorsun ikinci skill'de. Onu pek diyemiyor iyi bir Diaochan. Frost ama iyi bir pick. Sebebi şu, ultim sayesinde. Ultim ortaya böyle bir menzil bırakıyor. Bir çember bırakıyor ve Frost da tam ultime ulti atarsa ultim çöp oluyor. Yani adamın ultimin içinde fight yapmak normal şartlarda görüyorsun.
Senin ultin ne kazandırıyor ki?
İkinci skillim 6 saniye şu an. Hani tutturduğunu düşüyor ama normalde 2 saniye, 6 saniye şu anda.
Evet.
Bak abi eski atıyorum ve ulti bastım. İçinde olduğum her saniye cooldown kendi kendine çok hızlı bir şekilde yenileniyor, görüyorsun.
Bekleme süresi. Hasar artışı veriyor mu? Yoksa sadece bekleme süresi mi?
Hasar artışı vermiyor. Herhangi bir şey var. Sadece cooldown'ı azaltıyor. Ama çok azaltıyor. Zaten sarın şöyle bir şey var. Zaten skill tutturduğumda char 2 saniyeye düşüyor cooldown. Bak abi.
Doğru.
Dur yeniden göstereceğim. Zaten 2 saniye. Bir de 2 ulti full ikinci skill spamlıyorum. Ve rakip bana vuramıyor. Kule bana vuramıyor, rakip de vuramıyor bana. Ama ölmüyor. 2 kişi 3 kişiye fight giriyorsun veya rakip jungle sana gank atıyor ama o dayak yiyip gidiyor. Hani belki sen onu kesemiyorsun. O da, ama o dayak yiyip gidiyor ve zamanı boşa gitmiş oluyor.
Evet.
Yani kesmesi çok zor çünkü çok tank, çok yani şey böyle. Hani geldi suikastçılar da karşısında bu çarı görmek istemez. Çünkü kesemezler.
Evet. Ya ben çok fazla zehir ismi duydum ama Lotus zehirlenmesini sayende öğrenmiş olduk ya. Ya Diao Chan'den <laughs> Lotus zehirlenmesi ya. Ya gerçekten çok ilginç ya. Yani şimdi anlıyorum ya. Ya özellikle ikinci yeteneği hasar almama o 0.3 saniye ayarladığında ya inanılmaz tehlikeli oluyor. Ya büyük ihtimalle Nover bunu görmemiştir de hani <laughs> ya şampiyonların pek bir şey yok.
Abi evet, Novar yüksek ihtimalle bilmiyor abi. O yüzden çok bir şey.
Karşısına belki de iyi bir gelmedi diyeceğim de senin maçında 12-0-10 mu demiştin?
12-0-10. Aslında kapışabiliriz yani. 1 vs 1'de kim daha iyi? Bence deneyebiliriz. O kadar övgü
Sen ne alırdın ama?
Ya
şampiyona karşı her şeyle olur. Hiç fark etmez.
bana
İnanılmaz.
Sana.
mı diyor?
İnanılmaz.
Ben bu çarı alacağım, ben de bir atacağım.
Olur.
İnanılmaz.
Yapabiliriz.
Abi Novar'dan 2 tane gelsin. Gene alamaz. Bak o kadar iddialıyım. Bir tane de 2 tane gelsin.
Mutlu musun Diaochan? Yuva yıkıyorsun yuva.
Abi Allah Allah, ben şu an şok içerisindeyim gerçekten.
<laughs>
Sabaha kadar oynayabiliriz. Sonuç hep aynı olur. Hiç değişmez.
Abi gerçekten
Sen o adama Novar demeyecektin. Bak Novar'a <laughs>
Kırmızı çizgim geçti abi.
Ne var?
Bu saatten sonra artık Snape diye bir takım arkadaşım yok benim.
Neyse abi ben şu an öğretici değilim de sonda atmak istiyorum Nova'yı. Sonda Nova'yla atmak istiyorum. Hatta tek elim falan kullanacağım Nova adil olsun diye de. Ama çarı ben öğretmeye devam edeceğim şimdi. Bir tane bak vurdu abi, büyük bıraktı. Ama o timin asıl ama nihai amacı benim birinci skill ve ikinci skillimin cooldown'unu azaltmak.
Bekleme süresi tamam.
Ve zaten birinci skill ve ikinci skillim o kadar vurmuyor benim. Benim birinci skill ve ikinci skillim pasifimi tetikliyor. Ve ben sürekli onları spamladığım için pasifim sürekli patlamış oluyor. Sürekli patlıyor pasifim abi.
Anladım. Gerçekten o zaman yani pasifi aslında hasar kaynağı.
Evet. Aslında pasifim ana hasar kaynağı.
Yani pasif olmazsa aslında bir hiç diaochan
Ya doğru, ya
Aynen.
diyebiliriz.
Yani Ceylan gibi sekiyor aslında, dolanıyor oradan oraya.
doğru. Pasif yoksa aslında hani aslında S1'imle S2'imle çok vurmuyor. Onlar pasif tetikliyor, pasifimde patlıyor abi. Mesela bak şöyle göstereceğim. Kukla koyacağım. Çok fazla şey var. Örnek niteliğinde hani rakibin dip dibe durduğu anlar ve benim 4v1 attığım senaryolar var.
O zaman şöyle bir soru. Sen rakibe atıldığında ilk yeteneğin o Lotus Çiçeğin gel gitmesinin ne kadar çok kişiye çarparsa o kadar iyi bir halde mi pozisyon alıyorsun? Arka arkaya durdukları pozisyona doğru mu ışınlanıyorsun da o yeteneği kullanıyorsun o zaman en maksimum verim almak için?
Aynen abi. Yani birinci skillini ne kadar çok kişiye değdirirsen o kadar fazla pasifini patlatma ihtimali de olur. Bu da o kadar fazla hasar demek. O kadar fazla can yenileme de demek. O yüzden birden fazla kişiye tutmak çok önemli.
Yani şimdi bu şampiyonu oynadım, oyuna girdim. Seviye 1'im durumu ne? İttirebiliyorum, ittiremiyorum. İttiriyorsam ne yapmam lazım? İttiremiyorsam ne yapmam lazım? Gibi şimdi sorular önemli yani. Seviye 4'ümü beklemeliyim.
Abi Char aslında biraz en güçlü haline orta oyunda ulaşıyor. Yani 3 temde. Benim şahsi görüşüm kahramanın en güçlü olduğu senaryo. Buradan sonra güçlenmeye devam ediyor. Char'ın asıl nihai amacı şey abi. Olabildiğince fight'ta hayatta kalmak ki bunu becerebiliyor ve rakibe sürekli skill spamlayarak pasifini patlatmak. Ama oyun sonuna doğru tüm kahramanlar bozuklaştığı için bir o kadar da tekleme ihtimali oluyor. O yüzden orta oyunun çok güçlü. Late'e tam düşmüyor. Sadece etkisi azalıyor.
Yani dakika 10 ile 14 arası mı maksimum böyle verim aldığımız zaman?
Abi 8-14 arası çok iyi.
8-14 arası.
Oradan sonra gene iyi. Hala taşıma ihtimalin var. Böyle çok böyle 1v3, 1v4 atma ihtimalin var. Karşıdaki kahramanlara göre tabii ki. Ama orta oyuna kıyasla biraz düşüyor. Ama erken oyun abi çok kötü değil.
Peki erken oyunda ne yapacağız? Yani bunda mesela çalıda mı bekleyeceğiz yoksa
Genelde erken oyunu biraz zayıf. Yani Char'a minimum bot artı itemi alman lazım.
ilk ekipmanı alıp en azından bekleme sürelerinden kurtarmam lazım değil mi?
Kesinlikle. Yani bu iki item aldıktan sonra sen bekleme süren %40 oluyor. Maksimum oluyor. Ve o dediğim hani kule altı şeyini yapabiliyorsun abi. Hani hiç almadan sürekli eski. Çünkü bir saniye falan ikinci skill'in.
Evet.
Char bir rahatlıyor ama hasarı olmuyor. Ama iki itemden sonra yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Play yapma oranı ulaşıyor.
Kombosu ne? Önerdiğin combo?
Ya kombosu şöyle, zaten kombosu çok basit çarın. Birinci skill, ikinci skill zaten cooldown'umuz düşük ama olabildiğince bizim takım savaşlarında hayatta kalmamız lazım. Ölmemiz ve skill almamız lazım. O yüzden ne yapacağız? Adamların içine girince veya çok yakın olduğumuzda veyahut yeteneklerimizi spamlayabileceğimizi düşündüğümüz pozisyonlarda, mesela şöyle pozisyon. 3 kişi. Ben diyorum ki bunlar beni kesemez. Hani o yapıda değiller. Hemen eskiyle giriyorum abi aralarına.
Kimi sevmiyor peki? Yani mesela Diaochan'ı ben alacağım.
Ve
Hangi durumda alayım?
Frost'u sevmiyor. Frost aslında o da yavaş vuruyor. Frost'un ama özelliği şu. Şimdi benim amacım kendi ultimin içerisinde dans etmek.
Evet.
Ama Frost'un ultisi de benim ultim kadar bir o kadar büyük. Benim ultime ulti attığı zaman benim ultim çöp olmuş oluyor.
Başka kimler kötü yani?
Mesela bence Lady Sun iyi bir tercih. Veya iyi olmasa da okey bir tercih. Bence Lady Sun. Luban No 7 bence çok iyi. Çok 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 iyi bence daha üçene karşı. Feng de okey.
Çünkü Feng odaklı yani bir tane bırakıyor tuzağını.
Feng de iyi abi. Çünkü sebebi şu Feng'in iyi olmasının. Gene ultime ulti atacak. Feng'in de ulti alan hasarı ya.
Evet.
O benim ultimi eğer engellerse sıkıntı. Arli bence fena değil. Okey. Arli okey. Alessio da bence okey. Ama Consortluyor veya direnci veya
Alessio niye okey ki? Ya o da kurtulamıyor musun yani onun bomba saldırısından yeteneğiyle?
Hareketli olduğundan dolayı olabilir.
yakalaması biraz zor.
Uçuyor çünkü Alessio.
Yani çok şöyle, ne Alessio daha içeri counterlıyor ne de daha içeri Alessio öyle.
İyi de Alessio ulti atıp kaçtığı durumda senin işine yaramıyor mu? Senin her yeteneğin 2 saniyeyken Alessio'nun ulti açıp kaçtığında en az 12 saniye bekleme süresi var. Bu da bir kazanç değil mi?
Abi ama ben kendi ultimden çıktıktan sonra adamları kovalamam çok kolay olmuyor. Çünkü kullandığımız fırlamıyor.
Her şeyi sen yapamazsın ki ya. Bırak da başkaları kovalasın ya. Bu kadar da dünyanın yükünü omuzlarına taşımana gerek yok.
Ya
<laughs> Şaka bir yana yani.
öyle.
Anladım.
Bence Luban, Feng ve Huang Zong'dur. Daha üçüne karşı iyi. Lady Sun da iyi, okeydir.
Destekleri Don Juan'dan bahsettin.
Abi destekte net bir şekilde Don Juan. Daha sonrası
Peki Mosley olmaz mı? Mosley de çünkü tutabiliyor.
Evet değil mi? O da ultisiyle yakınlaşınca böyle bir...
Ultisi kitleyebilir.
abi aslında olmaz. Çünkü karşıda Mozi gibi böyle attığı kontrol kitlesi bozul. Mesela Don Juan. Don Juan ulti attıktan sonra ne yaparsam yapayım kurtulamıyorum ya.
Ha, seni sabitliyor çünkü ama diğeri susturuyor seni.
Direnç botu alırsam veyahut yetenek olarak arınır girersem o zaman Mozi bana çok şey yapamaz. O yüzden Mozi çok çok büyük bir sorun.
Çatışma koridorunda var mı?
Abi aslında Diaochan'ın genel olarak counter'ları uzun menzilli kahramanlar. Diaochan'la olabildiğince rakibin içine girmem lazım ki onlarla savaşabileyim. Ama o adam uzaktan bana iki tane skill atıp kaçıyorsa, benim canımı azaltıp gidiyorsa o zaman bana sıkıntı. Veyahut Liang ultisi ne olursa olsun bozulmuyor. Beni direkt kilitlediğinde ben AFK olacağım o sırada. Beni bir anda kesme ihtimalleri var. Aynı şey Don Juan için de geçerli. Veyahut Sunbin. Sunbin direkt olarak beni engellemiyor ama Sunbin olayı şu, uzaktan vuran bir büyücü olduğu için sürekli birinci skill ile beni dürtebilir. Veya ben onu veya takım arkadaşlarını yakalamaya çalıştığımda ulti atar, susturur. İkinci skill ile hareket hızı verir. Gene kaçar benden. Sunbin iyi bir pick. Daha Chao Sunbin kadar uzun menzile sahip değil. Biraz daha dibime girmesi gerekiyor.
Sayyan iyi mi? O da susturuyor ya.
Abi Sayan iyi pick değil bence Diaochan'a karşı. Çünkü Sayan'ın şöyle, Diaochan Dip dibe duran kahramanları seviyor. Sayende dip dibe duran kahramanları hani etkili olmak için etrafında arkadaşları toplamalı. Kendi kendini biraz counterlıyor Sayı'ya Diaochan'a karşı. Yani etkisi azalıyor Sayı'nın. Ama Diaochan'ın etkisi azalan bir şey yok.
Gerçekten delilik ve dahilik arasında bir şampiyon ya. Yani tam böyle bunu oturmak için oynamam lazım. Ve yani o kadar iyi anlattın ki arkanalarından ekipmanlarına kadar, yani kombosuna kadar ya bunu kesin deneyeceğim ama önce botlara karşı deneyeceğim. Bu videoyu izleyen dostlarıma da rica ediyorum. Diaochan'le yaptığınız en güzel dodge'ları da mutlaka bizlerle paylaşın. Video olarak, kısa video olarak paylaşabilirseniz. Yani çok merak ediyorum ne tür bu şampiyonun limitlerini, çeşitliliğini göreceğiz. Hangi yetenekleri dodge'ladınız? Vallahi şimdiden heyecanlıyım yani. Hatta Discord grubumuzda da paylaşabilirsiniz orada. Ya merak ediyoruz. Yani Snape ağzına sağlık. Yani anlatımı zor bir şampiyondu bu arada. Gerçekten hiç öyle göründüğü gibi basit değil. Yani evet bir lotus gül dağıtan, lotus dağıtan bir kadın görüyoruz ama tabii bu işin derininde bir sürü hesaplama ve hareket kabiliyeti var. Bakalım bu videodan sonra Türkiye'de Diaochan'ları kazanma oranı ne kadar artacak? Yani merakla bekliyorum. Evet değerli dostlar, artık yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Tabii hemen sonuna gelmiyoruz. Çünkü birkaç önemli ayrıntılar var. Bunlardan bir tanesi kahraman tanıtım videolarında tanıtmamızı istediğiniz şampiyonları yorum olarak yazın ve bu yorumlar arasında da tarihli bir kişiye epik kostümü vereceğiz. Ve değerli dostlar, sizlere veda ediyoruz. Tabii tam veda sona ermeden Snape'in oyun içi Diaochan anlarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Görüşmek üzere.
Şuzu. Çağrıma kulak ver. Yüreğin alev alev. Çağrıma kulak ver. Mührüm kaldırıldı. Peki dedikodulardan namını duymuş. Bilinmeyene ışık tutacak. Çağırma asla küçümseme. Çağrıma kulak ver. Would you like to see me dance?